Evet sevgili arkadaşlar, Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde fiilimsiler yani eylemsiler konusunu işleyeceğiz. Evet, öncelikle eylemsiler yani fiilimsilerin tanımını yapalım. Nedir eylemsi, nedir fiilimsi? Eylem kök ya da gövdelerinden belirli eklerle türetilen, eylem anlamı taşıyan ancak eylem olarak değil de ad, sıfat ve zarf olarak kullanabilen sözcüklere biz eylemsi yani fiilimsi diyoruz. Evet, eylemsiler üçe ayrılır. İsim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller. Önce isim fiillerden başlayalım. İsim fiiller yani ad eylemler, hatta üçüncü bir ismi mastarlar da diyebilirsiniz. Fiil kök ya da gövdelerinden ma, me, ış, iş, uş, üş, mak, mek yani mayışmak şeklinde kısaltabiliriz bunları biz. Ekleriyle türetilen, eylem anlamı taşıyan ancak eylem olarak değil de ad olarak yani isim olarak kullanılan sözcüklerdir. Adın aldığı tüm ekleri yani ismin almış olduğu hal, çokluk, iyelik, tamlama, hal, çokluk, iyelik, tamlama gibi ekleri alırlar ve adın tüm görevlerini özne, nesne, tümleçler, isim tamlamaları gibi görevlerde kullanılabilirler eylemsiler. Gelin eylemsileri birkaç örnek üzerinde daha somutlaştıralım. Konuşmaya, dertleşmeye ihtiyacı vardı. Konuşmaktan konuşma, mame, dertleşmekten dertleşme. Yani konuşma ve dertleşme fiilleri ne yaptı? Adlandırdı. Onların adı oldu mame. Okumayı, yazmayı daha okula gitmeden sökmüştü. Okumaktan okuma, yazmaktan yazma. Gördüğünüz gibi mame ne yaptı? Okuma ve yazma eylemlerini adlandırdı. Yan masadakinin bakışından rahatsız olmuştu. Bakmaktan bakış, iş, iş. Ne oldu? Bakmak fiilinin adı oldu bakış. Konuşmaktaki asıl maksadı neydi? Bilemiyorum. Konuşmaktan konuşmak, mak, mek. Gördüğünüz gibi konuşmak eylemini adlandırdı buradaki mak, mek ekimiz. Evet, birinci uyarımızla başlayalım. Ad eylem yani isim fiiller, isim fiil, ad fiil ekleriyle türediği halde eylemsi özelliği taşımayan, kalıcı isim olan sözcüklerde vardır. Bakalım hangileriymiş bunlar? Kazma, dolma, yazma, sarma, çizme, dondurma, çakmak, giriş, çıkış, sürme, kaymak gibi örnekler. Gelin bu örnekleri birkaç örnek üzerinde daha somut hale getirelim.
Kazmaya devam et Ferhat. Çoğu gitti, azı kaldı. Kazmaktan kazma, kazma eyleminin adı olduğu için buradaki mame fiilimsi ekidir ve kazmaya sözcüğü bir isim fiildir. Nalburdan aldığı kazmayla evin yolunu tuttu. Evet, kazmaktan kazma, mame fiilden isim yapma ekidir. Ama buradaki mame isim fiil eki değildir. Çünkü eklendiği sözcüğü kalıcı bir isim haline kazma bir aracın, gerecin adıdır. Uyarılara rağmen öğrenciler sınıf duvarını çizmeye devam ediyorlardı. Çizmekten çizme, yani çizme eyleminin adı olmuş. Dolayısıyla buradaki çizmeye bir isim fiildir. Kahya Hanım çizmelerini giymiş, ırgatlara talimatlar veriyordu. Buradaki çizme derken yani giyilen bir araç, bir gerecin adı olmuştur. Dolayısıyla buradaki artık bir kalıcı isimdir. Başındaki yazmanın etrafını güzel bir nakışla örtmüştü. Yani buradaki yazma, yazma eylem adı değil. Nedir buradaki yazma? Örtü anlamında, başa takılan örtü anlamında kullanmış, yani kalıcı isim. Roman yazmaya genç denilecek yaşta başlamıştı. Yazmaktan yazma, yazma eyleminin adı olduğu için buradaki bir isim fiildir. Diğer örnekleri de aynen bu şekilde örnekler üzerinde gösterebilirsiniz. Uyarımız var, ikinci uyarımız. Ma, me fiilimsi, ma, me fiilimsi eklerinin olumsuzluk ekleri olan ma, me ile karıştırılmaması gerekir. Çok önemli bir husus. Bu ekleri alan sözcüğe ikinci bir mame getirdiğimizde anlamda bozulma oluyorsa bu ekler olumsuzluk ekidir. Eğer biz bu ekleri o sözcüğe getirdiğimizde, yani ikinci bir mame getirdiğimizde anlamsızlık oluyorsa bu ekler fiilimsi eklerdir. Arkadaşlar çok önemli. Yani diyelim ki karıştırdınız. Bu olumsuzluk eki midir yoksa fiilimsi eki mi? Yapacağımız tek şey o sözcüğe ikinci bir mame getirin. Anlam bozuluyorsa eğer bu nedir arkadaşlar? Bu bir olumsuzluk ekidir. Eğer anlam bozulmuyorsa mame fiilimsi ekidir. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sakın bir söz söylememe, yüzüme bakmama diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman buradaki mame olumsuzluk ekidir. Olup biteni sana söylemeye dilim varmıyor. Söylememeye dilim varmıyor. Olur mu? Olur. O zaman fiilimsi eki. Siz de biliyorsunuz ki bakma ve görme aynı şeyler değildir. Bakmama ve görmeme aynı şey değil diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Fiilimsi eki. Konuşma insana özgü bir haslettir, bir huydur, bir alışkanlıktır. Evet, konuşma, yani konuşmama insana özgü diyebilir miyiz? Evet, pekala diyebiliriz. O zaman nedir? Buradaki de bir fiilimsi ekidir. Lütfen en azından bundan sonra konuşma.
Bundan sonra konuşmama diyebilir miyiz? Hayır diyemeyiz. O zaman buradaki mame bir olumsuzluk ekidir. Geçtik fiilimsilerden ikincisi olan yani sıfat fiiller yani ortaçlar. Fiil kök ya da gövdelerinden an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş yani anası mezar dikecekmiş şeklinde kısaltabiliriz. Ekleriyle türetilen, eylem anlamı taşıyan ancak eylem olarak değil de genelde sıfat olarak kullanılan sözcüklerdir. Sizinle görülecek hesabımız var. Nasıl hesap? Görülecek hesap. Gördüğünüz gibi buradaki acak ecek eklendiği sözcüğü sıfat yapmış. Kırılası elleriyle dövdü çocuğu. Nasıl eller? Kırılası elleriyle. Veren el alan elden her zaman üstün. Nasıl el? Nasıl el? Veren ve alan el dediğimizde an en ekleri birer fiilimsi eki. İşte görünmez kaza tam da buna denir. Nasıl kaza? Görünmez kaza. Mazmez. Evet, sıfat fiil. Gittiği yeni yerde tanıdık insanların olması çok güzel. Evet, nasıl insanlar? Tanıdık insanlar. Dık dık burada arkadaşlar sıfat fiil. Haberi alınca adeta başından kaynar sular döküldü. Nasıl su? Kaynar su. Kaynamaktan kaynar. Arkadaşlar buradaki R eki nedir? Tabii ki bir sıfat fiil ekimizdir. Tanınmış insanlarla aynı karede bulunmak gibi bir hastalığı vardı. Evet, maalesef günümüz çoğu insanda böyle bir hastalığı görebiliyoruz. Tanınmış olmak, öne çıkmak gibi bir haslet. Tanınmış insan nasıl insan? Tanınmış insan buradaki mış mış nedir arkadaşlar? Tanınmak fiiline eklenmiş ve fiili sıfat yapmıştır. Nasıl insan sorusunun cevabı. Sana verilecek hesabımın olmadığını daha önceden de söylemiştim. Nasıl hesap? Verilecek hesap dediğimizde acak ecek bir fiilimsi ekimizdir değerli arkadaşlar. Evet, yine bir uyarıyla devam ediyoruz. Sıfat fiiller her zaman cümlede sıfat olarak kullanılmayabilir. Arkadaşlar aynen bu cümle verilir ve soru şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil sıfat görevinde kullanılmamıştır şeklinde soruları mutlaka görmüşsünüzdür. Evet, bakalım nasıl oluyor? Bu dersimizde önceki hafta işlediklerimizi tekrar edeceğiz. Hani buradaki işlediklerimizi sözcüğü bir ismin anlamını etkilememiş. Yani bir sıfat değil bu. Bu nedir? Bir adlaşmış sıfat. Yani şu aslında bu dersimizde önceki hafta işlediğimiz konular, oraya konu düşmüş ve işlediklerimiz adlaşmıştır. Artık o bir sıfat değildir. Daha önce sıfat konusuna değinmiştik. Neydi? Adlaşmış sıfatlar tür bakımından birer isimdirler. Uzaktan gelenleri büyük bir hürmet ve saygıyla karşılamıştı köy halkı. Uzaktan gelenler Bu gelenler sözcüğü herhangi bir ismin anlamını etkilemediğinden dolayı sıfat olarak kullanılmamıştır. Ama nedir gelenleri? Bir adlaşmış sıfat, yani uzaktan gelen insanları anlamında. Sorunların çözüleceğini, dargınların barışacağını size söylemiştim. Evet, çözülmekten çözülecek, barışmaktan barışacak, acak acek eki. Ama arkadaşlar burada çözüleceğini ve barışacağını sözcükleri bir ismin anlamını nitelemediği için sıfat değil, yine burada isim olarak kullanmışlardır. Bir bilinmezliğe doğru yuvarlanıyorduk. Bilinmekten bilinmez, mazmez sıfat fiil eki ama bir ismin anlamını etkilemediği için sıfat değil isim olarak kullanmıştır. Yine geldik sıfat fiillerdeki ikinci uyarımıza. Sıfat fiil ekleriyle türediği halde eylemsi özelliği taşımayan kalıcı isim olan sözcükler de vardır. Bize sığınmış olanların ne yiyeceği, ne içeceği, ne de giyecekleri var. Evet, yemekten yiyecek, içmekten içecek, giymekten giyecek, acak ecek eki, fiilden isim. Evet hocam bu bir sıfat fiil. Hayır, sıfat fiil değil. Yiyecek, içecek ve giyecek arkadaşlar birer isimdirler. Birer varlığı karşılıyorlar. Dolayısıyla bunlar kalıcı isim olmuşlardır. Mahalleye giden son dolmuşu da böylece kaçırmıştım. Evet, dolmaktan dolmuş. Fiilden isim yapma eki. Mışmış hocam sıfat fiil. Hayır, sıfat fiil eki değil. Çünkü arkadaşlar dolmuş artık bir kalıcı isimdir. Bir ulaşım aracının adı olmuştur. Bu not bir önceki istemiş olduğumuz isim fiillerdeki, yani hani vardı ya neydi işte yok kazma, çizme, yazma, dondurma gibi örneklerde olduğu gibi bir kullanımdır bu. Geldik üçüncü fiilimsimiz olan zarf fiillere. İkinci bir adı ulaçlar veya bağ fiiller. Yine aynı şekilde fiil kök ya da gövdelerinden ıp, ip, ince, erek, ken, dıkça, dıkçe, ırmez, madan, cesine, eli, dığında, ae ekleriyle türetilen, eylem anlamı taşıyan ancak eylem olarak değil de zarf olarak kullanılan sözcüklerdir. Bakalım bunu da biz ne yapalım, şifrelendirelim diğerlerinde olduğu gibi. Kenyalı Asiye maden ocağından ince ip ararken durmaksızın koşa koşa gidince ve gittiğinde yorulunca yakalanır yakalanmaz pes etti şeklinde ne yapabiliriz? Bunu da şifrelendirebiliriz. Gelin zarf fiilleri örnekler üzerinde daha da pekiştirmiş olalım. Sen geldiğinde güller açardı yüzünde, geldiğinde, dığında, diğinde. Koşarak onlara yetişebilirsin arak erek. Onlar gelir gelmez her yer sanki yeniden canlanmıştı. İrmez. Akşam olmadan demir kapılar çekilirdi.
Demir kapılar çekilirdi. Madan meden. Deneme diye bir yazı türüne ilk defa Fransa'da rastlıyoruz. Evet, kiminle? Tabii ki Montaigne'le deneme türü ne yapıyor? Edebiyata giren bir tür oluyor. Arkadaşlar çok önemli bir örnek bu diye. ÖSYM'nin daha önce sormuş olduğu bir soru aynı zamanda size söyleyeyim diye. Yani demekten diye buradaki A, E nedir? Bir fiilden isim yapım eki. Aynı zamanda bu bir zarf fiildir. Görüşmeyeli oldukça değişmiş ve bakınca adeta dedeni hatırlatıyorsun. Görüşmeyeli, ali eli, oldukça, dıkça dikçe, bakınca, ınca ince gördüğünüz gibi 3 tane zarf fiil ekini almış sözcük görüyoruz. Arkadaşlar hemen bir uyarımız var zarf fiillerle alakalı. Ne diyoruz? Eylemsiler cümlede yan cümle kurarlar ve temel cümlenin bir ögesi olurlar. Aynı zamanda bu tür cümlelere girişik bileşik. Aslında arkadaşlar şu son iki uyarı genel uyarımızdır. Yani fiilimsilerle alakalı yapacağımız uyarı. Bakın, yazdığı son romanı bir yayın evine göndermişti. Evet, yayın evi buradaki yayın evi, evet M olacak. Yayın evine göndermişti. Arkadaşlar bakın, yazdığı son romanı neyi göndermişti? Yazdığı son roman dık dik sıfat fiil eki. Peki ne olmuş cümlede? Nesne görevinde kullanılmış. Göndermişti kim? O neyi göndermişti? Yazdığı son romanı. Şiir okumak bizleri hayatın keşmekeşliğinden bir anda olsa alıkoyar. Alıkoyan ne? Şiir okumak, mak, mek, isim fiil. Peki hangi öge olmuş? Özne ne sorusunun cevabı. Bu derde düşmeden önce şarkıların bu kadar güzel olduğunu bilmezdim. Bilmezdim kim ben? Ben neyi bilmezdim? Şarkıların bu kadar güzel olduğunu dık dik. Evet, sıfat fiil. Peki ne zaman? Bu derde düşmeden önce madan meden. Gördüğünüz gibi iki tane yan cümle var. Ve bu iki tane yan cümlenin ilki zarf tümleci görevinde kullanılmış. İkincisi ise nesne görevinde kullanılmış. Yapılan son görüşmeden de pek bir umudu yoktu. Evet arkadaşlar, yapılan son görüşmede neyden umudu yoktu? Yapılan son görüşmeden. Dolaylı tümleç. Bakıyorsunuz görmekten görüş. Evet arkadaşlar, buradaki görmekten görüş, görüşmekten görüşme, ma, me, isim fiil. Dolayısıyla buradaki isim fiil yani buradaki yan cümle dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Burada yaşananları hiç kimseyle paylaşmamalısın. Evet, paylaşmamalısın sen. Neyi paylaşmamalısın? Burada yaşananları. Yaşamaktan yaşanmak, yaşanmak, yaşanmaktan yaşanan, an, en, sıfat fiil. Gördüğünüz gibi sıfat fiil ne olmuştur burada? Yan cümle ve yan cümle nesne görevinde kullanılmış. Aynı zamanda yaşananları bir adlaşmış sıfat mı? Evet. Yani yaşanan Olayları, olayları ismi düşmüştür. Yine geldik arkadaşlar başka bir uyarımız. Bu da karıştırılır. Mış ve ecek biliyorsunuz ki bunlar sıfat fiil ekleri ama bazen kip eki olarak kullanılabilir. Onun için karıştırılabilmeye müsait bir kullanım. Gelin bunu örnekler üzerinde açıklayalım. Evet, mış ve ecek ekleri hem fiilimsi eki hem de haber kipi olabilir. Yaşlı çınar göreceği ve yaşayacağı her şeyi gördü, yaşadı. Arkadaşlar göreceği, yaşayacağı, acak, ecek. Burada nedir? Sıfat fiil görevinde. Yani cümlede yüklem olarak kullanılmamış bir eylem, bir iş, oluş, hareket bildirmemiş. Bilakis gördüğümüz gibi göreceği ve yaşayacağı nedir? Sıfat fiil olarak kullanmıştır. Sen daha hayatın baharındasın, daha çok yaşayacak. Bakın aynısı yaşamak ve görmek fiilleri sözcüklerinin burada fiil olduğunu görüyorsunuz. Daha çok yaşayacak, göreceksin. Yaşamak ve görmek eylemlerinin gelecek zaman diliminde yapılacağını belirttiğinden dolayı haber kipidir. Haber kiplerinden tabii ki gelecek zaman kipi olarak kullanılmıştır. Görmüş geçirmiş biri. Nasıl biri? Görmüş geçirmiş. İşte buradaki mış ve miş ne olmuş sevgili arkadaşlar? Bir ismin anlamını nitelediği için evet sıfat olmuş. Yani buradaki sıfat fiil, yani fiilimsi sıfat fiil. Duvarın dibinde oturan şu adam çok şey görmüş, geçirmişti. Görmüş ve geçirmek. Burada arkadaşlar görmüş ve geçirmişti fiil olarak kullanılmışlardır. Haber kipi olarak kullanmış bu mış ve mişler. Yani görme ve geçirme eyleminin duyulan, işitilen bir geçmiş zamanda olduğunu belirten haber kipleridir mışmışlar. Yaşanan onca şeyden sonra yazılacak o kadar hikaye. Nasıl hikaye? Yazılacak hikaye. Acak, ecek. Nedir arkadaşlar burada? Sıfat fiil eki olarak kullanılmıştır. Bugünlerin tarihi uzun yıllar sonra mutlaka yazılacak. Yazılma eyleminin gelecekte yapılacağını belirten bir haber kipidir buradaki acak ecek. Yani gelecek zaman kipidir. Okumuş insanın hali bir başka oluyor sözü anlamını yitirmemeli. Nasıl insan? Okumuş insan. Dolayısıyla buradaki mış mış ne yapmış? Okumak fiilini ne yapmış? Sıfat yapmış. Nasıl insan? Okumuş insan diyoruz ve yani buradaki mış mış sıfat fiil olarak kullanmıştır. Çok küçük yaşlarda Batı klasiklerinin çoğunu okumuş. Okuma eyleminin geçmiş bir zamanda, duyulan bir zamanda yapıldığını belirten kip eki yani haber kipi olarak kullanılmış buradaki mış ve miş. Evet sevgili öğrenciler, fiilimsi konumuzu burada bitirmiş olup bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşçakalın diyoruz.